YouTube'a koysam bir şey olmaz değil mi anne? Evet sevgili arkadaşlarım, ben köydeyim. Ee, şu anda benim şuradaki kedilerimin hali. Bunlar benim kedilerim. YouTube'da size Ateş Gamer diye bir tane kanal açmıştım, hatırlıyorsunuz. Abone olursanız görebilirsiniz. Ateş Gamer diye açmıştım. Ee, onun onun e, küçük kedileri işte bunlar. Ee, sizden size bunlardan bahsetmemiştim. Arkadaşlar ee, şimdi bunlar çok tatlı. Baksanıza arkadaşlar, kameraya geldi. Pamuk. Kaçıyor arkadaşlar. Ee, bir şeyler yapacaklar. İşte bak yine kameraya geldi. <laughs> Yerim ya, tatlı iş. Ee, sonra diğer ikisi de geldi. Bunların ikisi kardeşler arkadaşlar. Ee, onu, onu da unutmayın. İşte bak böyle seviyorum. Taktıklarım. Ay canlarım benim ya. Arkadaşlar. İşte böyle e, herkese görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadar. E, size kedilerimi göstermek istedim iki dakikalığına arkadaşlar.
Gel.
Kediş, e, kedi, kedişlerim bunlar işte. <laughs> Yemek yemiyorlar. Annem de onlara kızıyor. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. İşte kedilerimi de görmüş oldunuz böyle. Böylece arkadaşlar.